YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Gonca nerede kaldı ya? Bu Galip çok sinirini bozdu. Kızın boğazından şimdi bir lokma da geçmez. Yazık.
Buradayım Şahin abi. Bölmeyeyim ben.
Ne bölmesi kızım? Otur yerine yemeğini ye.
Yok babacığım, oturmayacağım. Kısa bir şey söyleyip gideceğim. Melek yalnız kalmasın.
Kızım, insanı korkutuyorsun ya. Böyle bir günde ağız tadıyla yemek varken... Yani ne demek istiyorsun? Geç otur yerine yemeğini ye.
Ben gittikten sonra daha fazla yemek yersiniz baba. Benim yüzümden zaten yeterince zarar gördünüz. Galip, babam. Yeter artık. Ben bir karar verdim. Mustafa da o kararı şimdi öğrenecek. Maria artık bebeğiyle bu evde. Ben de Mustafa'ya boşanma davası açtım.
Kızım, bu böyle bir günde verilecek karar mı ya? Hem Melek böyle bir bunalım içindeyken yani.
O da kabullenir baba. Zamanla kabullenecek. Zaten böyle daha kötü. Yıpranıyor çocuk, üzülüyor. En doğrusu bu. Ben kabul ettim Mustafa. Senin için de uygunsa en kısa zamanda bu iş bitsin. Boşanalım. Hepinize afiyet olsun.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.